Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, yds Yol Kılavuzu kitabımızın Arapça sınavlarına hazırlık setimiz bir olan yds Yol Kılavuzu konu anlatımı soru çözümleri kitabımızın oynatma listeleri hazırlıyorum. İçindekiler listesi 33 başlık var. Biz ikinci başlığı fiil harficeler oynatma listesi olarak yayınladım. Şu an YouTube sayfamda herkes istifade edebilir. BAĞLAÇ edatlar en yaygın kullanılan, bunları yapmaya çalışacağım. Bakın fiillerin malum meçhul yapısı gibi önemli konular burada mevcut gibi. BAĞLAÇ edatları işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi BAĞLAÇ edatlardan malumunuz kitabımızda şöyle bir şey vardı. Bu ikinci video oluyor, ikinci ders oluyor. Size sınavlarda lazım olabilecek olan en yaygın kullanılan BAĞLAÇ edatları burada size göstermeye çalışacağım. Dolayısıyla sizin ekstra bir BAĞLAÇ edat kitabına da aslında gerek kalmayacak sınava hazırlanmak için. Dolayısıyla bakın bilgi ekleme edatları diye başlık altına aldık bunları, sınıflandırdık. Bakın çokça kullanılan ilaveten ala, bil idafeti ila, idafeten ila, fadlan an, kema enne gibi bu 2, 4 edatların tamamı arkadaşlar bilgi ekleme edatları olarak ifade edilebilir değerli arkadaşlar. Bilgi ekleme edatları. Hemen örnek cümlelerimize bakalım. İlaveten ala vakahatihi lem yakum bivacibihi. Küstahlığına ek olarak bir de görevini yapmadı diyor. Örnek cümle ikinci cümleyle olarak kâne yuzavilu amelen âkhar bil idafeti ila amelihi er-resmi. Resmi işine ek olarak başka bir iş daha yapıyordu. Ente tedinu li bi milyoni dolarin fadlan anil i'tizar. Bana 1 milyon dolar, buna ek olarak bir de özür borçlusun. Ve son cümlemiz, son kema enne ile ilgili. Hâzel mevki'u sehlul vusuli. Kolay, ulaşımı kolaydır. Kema ennel lugatel musta'melete fihi sehletul fehmi. Keza ayrıca bir de orada kullanılan dil de kolay anlaşılmaktadır diye çevirmişiz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İdafeten ila da not alabilirsiniz. Yani bunun yanına şöyle idafeten ila'yı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İdafeten ila şeklinde de kullanımını görebilirsiniz. YouTube sayfamda oynatma listesi olarak bunları da yapmaya çalışacağım. Dolayısıyla sizin bütün öğrenmeniz gereken en yaygın kullanılan sınavlarda fiil harfi cerler, BAĞLAÇ edatları oynatma listelerinde bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selamet.